Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi dört. Bu yayınımızda Murat Karayılan'ın bugünkü açıklamalarını konuşacağız, irdeleyeceğiz. Murat Karayılan çok önemli açıklamalarda bulundu. Aslında Halep meselesi de önemli. Halep'te şu anda bir savaş var, kuşatma var, saldırılar devam ediyor. Bu durum Suriye'deki güç dengelerini yeniden şekillendirebilir ama o konuya yarın değinmeyi düşünüyoruz. Zira bu konu Kürtleri de ilgilendiriyor. Hatta en başta Kürtleri ilgilendiriyor. Türkiye diye soracak olursanız Türkiye'yi de ilgilendiriyor ve zaten Türkiye bu işin içinde. Peki orada neler oluyor? Kim kime hangi amaçla saldırıyor? Dediğim gibi yarın bu sorunun cevabını sabah veya öğlen saatlerinde bir videoyla e, tartışmaya başlayacağız. Şimdi arkadaşlar, Murat Karayılan Devlet Bahçeli'nin açıklamaları hakkında ne dedi? Yayınımızın başlıklarından birisi budur. Bahçeli çıkışlar, Bahçeli çıkışlı bu tartışmalara neden ihtiyaç duyuldu? Devlet neden korkuyor? Murat Karayılan bunun için iki sebebe dikkat çekiyor. Peki nedir bu sebepler? Bir diğer konu, kendilerine Karayılan bir mesajın, gerek İmralı'dan gerekse de devletten bir mesajın ulaşıp ulaşmadığına dair net cevap veriyor. Bu sorunun cevabı da var açıklamada ve gerillanın varlığı, gerillanın silahlı olarak varlığı, gerilla veya gerillanın silahı bir sebep midir, sonuç mudur? Murat Karayılan açıklamasında bu konuya da nait, e, yanıt veriyor. Şimdi başlayalım. Aslında bu bir röportaj değil. Tabii Fırat Haber Ajansı'nda yayınladı. yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz yetmiş sekizde Kürdistan İşçi Partisi e, Lice'nin Fisköy'ünde kuruldu ve yirmi yedi Kasım vesilesiyle Murat Karayılan gerilla güçlerine sesleniyor. Videolu on dört dakikadan biraz fazla bir mesaj var ve bu kayıt Kürtçe Fırat Haber Ajansı'nın sitesinde var. Tabii Sterk T V, Medya Haber T V, Ronahi T V, bütün Kürt mecraları, Kürt medyasının önemli mecraları bu yayını verdi. Oradan eğer izlemediyseniz videonun tamamına zaman ayırıp izlemenizi öneriyorum. Eğer Kürtçe biliyorsanız. Kürtçe bilmiyorsanız da A N F'de, Fırat Haber Ajansı'nda ve Özgür Politika'da yazılı hali var. Oraya da bakıp tümüne bakabilirsiniz. Çünkü burada birkaç dakika içerisinde bunların hepsine dikkat çekmemiz mümkün değil. Şimdi güncel gelişmeler bağlamında bir haber ve önemli bir haber ve içinde bulunduğumuz duruma da aslında ışık tutuyor. Karayılan Kürdistan İşçi Partisi'nin Kürt halkı için tarihsel önemine ve misyonuna atıfta bulunuyor. Bunun için kapsamlı değerlendirmeler yapıyor. Sonra da bu ışıkta güncel gelişmelere dikkat çekiyor. Karayılan mevcut durumu değerlendirirken öncelikle iki bin on beşten bu yana yaşanan süreci, son dokuz yıllık sürecin fotoğraflarını, son dokuz yılda yaşananların bir fotoğrafını çekiyor ve Kürt hareketi penceresinden Ankara'daki Bahçeli çıkışlı tartışmalara netlik kazandırmış oluyor. Peki Karayılan bu konuda ne diyor? Karayılan diyor ki özetle arkadaşlar, diyor ki son dokuz yılda Türk devleti dış güçlerin desteği ve yeni bir konseptle Kürdistan Özgürlük Hareketi'ni tamamen ortadan kaldırmayı hedefleyen topyekün bir savaş yürüttü. Bu süreçte gelişmiş teknikler, istihbarat, kimyasal gazlar ve taktik nükleer silah gibi yöntemler kullandı. Kürt işbirlikçileri de bu savaşa dahil etti. Yani isim vermemiş ama K D P kastediliyor. İmralı sisteminde, tabi korucular da İmralı sisteminde ağırlaştırılmış tecrit ve psikolojik işkence uygulayarak Öcalan'ı etkisizleştirmek ve bu yöntemi tüm Kürdistan ile Türkiye'ye yaymak istediler. A K P M H P rejimi gerilayı tasfiye etmeye çalışırken yasal Kürt siyasetine ve sosyalist demokratik güçlere de baskı uygulayarak tutuklama ve özel savaş yöntemlerini devreye soktu. Özetle son dokuz yılın böyle bir analizini yapıyor. Nasıl bir konseptle karşı karşıya olduklarını, kaldıklarını anlatıyor ve devamında diyor ki buna karşılık İmralı'da ve gerilla sahasında geliştirilen direniş var ve bu direniş düşmanın sonuç almasını engelledi diyor Murat Karayılan. Ve burada kritik bir ifade kullanıyor. Diyor ki doğru, belki bazı yerleri işgal ettiler ama hareketimiz esas mevzilerini korudu. Yani burada özellikle medya savunma alanlarındaki saldırılara dikkat çekiyor. Bazı yerler işgal edilmiş olabilir ama esas mevzilerimizi koruyoruz diyor. Rojava'da yine biliyorsunuz Rojava son dokuz yılda işte Afrin, Serekaniye, Giresu'da işgal edildi. Şimdi bu durumda Türk devletinin zor duruma girdiğini, yani Kürtlerin, Kürt mücadelesinin, Kürt Özgürlük Hareketi'nin direnişi karşısında Türk devletinin başarıya ulaşmadığını ve zor duruma girdiğini vurguluyor. Toplumsal, ekonomik ve e, siyasi krize dikkat çekiyor. Diyor ki Karayılan, A K P M H P rejimi bir zorlamayı yaşıyor. Şayet amaçlarına ulaşsalardı bu türden bir zorlanma da yaşamazlardı. Ancak sonuçsuz kaldılar, başaramadılar ve sistem içindeki krizler derinleşti ifadelerini kullanıyor. Şimdi arkadaşlar böyle bir, çünkü var olan durumu anlamak için son yıllarda yaşananları önce bir incelemek, irdelemek, analiz etmek gerekir ki Kürt Özgürlük Hareketi de olaya böyle bakıyor. Yani son dokuz yılda ne oldu? Şu anda durum nedir? Ve bunun üzerinde yola çıkarak işte şu anda yaşananlar nedir? Ne olabilir şeklinde çeşitli öngörüler, analizler, perspektifler öne sürülüyor. Şimdi Karayılan buradan yola çıkarak Türk devletini, Türk devletinin iki noktada korku içinde olduğunu, korku yaşadığını söylüyor. Peki nedir bu iki nokta? Karayılan'ın ifadeleriyle diyor ki hareketi tasfiye edememeleri ve hareketin mevzilerini koruması, birincisi bu. İkincisi hareketin, yani Kürt Özgürlük Hareketi'nin Orta Doğu'da ortaya çıkan imkanlardan faydalanabilme ve yeni atılımlar yapabilme ihtimali. Tekrar ediyorum burada hareketin tas- hareketi tasfiye edememeleri ve hareketin asıl esas mevzilerini koruması. İkincisi de Orta Doğu'da yeni bir durum var, ortaya çıkan yeni imkanlar var ve Kürt Özgürlük Hareketi'nin bu imkanlardan faydalanabilme ve yeni atılımlar yapabilme ihtimali Türkiye'yi korkutuyor. Ankara'dakileri korkutuyor. Tabii Karayılan bunun evvelinde işte iki bin yedi Ekim iki bin yirmi üçte Gazze merkezli yeni Orta Doğu sürecini de değerlendiriyor. Şimdi bu, bu noktada şöyle diyor Karayılan, diyor ki bu konuda Özgürlük Hareketi'nin farklı seçenekleri ve yeni bir hamle yapma güç ve olanaklarına sahip olması önemli bir durumdur. İşte bu gerçek iktidarı çok daha sıkıştırmış ve onların büyük bir korkuyla paniğe kapılmalarına neden olmuştur. Bunun için şimdi bu türden vuku bulabilecek gelişmelerin önünü almak için çaba içerisine girmiştir. Evet, şimdiye kadar zaten askeri çabaları içerisinde bulundular. Askeri çabalar içerisinde bulundular. Ancak şimdi ise farklı yöntemlerle sonuç almak istemektedirler diyor Murat Karayılan. Şimdi arkadaşlar buradan tabii devam ederek Bahçeli'nin, Devlet Bahçeli'nin açıklamalarına dikkat çekiyor. Madde madde bazı başlıkları sunacağım ama dediğim gibi tümüne bakmanızda daha fayda var. Karayılan diyor ki Devlet Bahçeli'nin çağrısı Türk devletinin iktidarının sıkışmışlığından kaynaklanıyor. Birincisi budur. Diyor ki Bahçeli'nin Önder Apo'ya yönelik çağrısı Türk devletinin ciddi bir daralma ve çözümsüzlük yaşadığını göstermektedir. Bu durum sistemin krizinin açık bir göstergesidir. Çağrının ardında diyor ama somut bir adım da atılmadı. Biz hazırız, yani Önder Apo'dan gelebilecek her türlü, yani başlatacağı sürece hazırız, arkasında duracağız dedik diyor. Anlam biçtik Bahçeli'nin açıklamalarına ama diyor sonra da somut bir adım gelmedi. Diyor ki Karayılan, Bahçeli'nin çağrısına rağmen Türk devleti olumlu bir adım atmadı. Sadece söylemler düzeyinde açıklamalar yapılırken gerçekte herhangi bir çözüm yönelimi gösterilmedi diyor. Ve burada önemli bir noktada daha Murat Karayılan önemli bir cümle kullanıyor. Diyor ki Türk devleti Önder Apo'ya baskı ve tehdit politikalarını sürdürmektedir. Türk devleti Önder Apo'ya baskı ve tehdit politikalarını sürdürmektedir. Bu politikalar sonuç vermeyeceği gibi bu baskıların devam etmesi ağır sonuçlara yol açabilir. Bu yöntemlerden derhal vazgeçilmesi gerektiğini vurguluyor. Ve diyor ki İşte görüşmeler, mesajlara ilişkin kamuoyunda çeşitli spekülasyonlar, yalan yanlış haberler servis ediliyor ya. Karayılan o konuda da diyor ki kamuoyuna yansıyan görüşmeler ve mesajlar iddiaları gerçek dışıdır. Önder Apo'dan veya Türk Devleti'nden Bahçeli'nin çağrısı çerçevesinde Kürdistan Özgürlük Hareketi'ne herhangi bir mesaj ulaşmamıştır. Bu da net bir cevap ve devam ediyor. Diyor ki biz Önder Apo'yu Kürt halkı olarak da temsilci olarak kabul ediyoruz. Kürt halkı ve Kürdistan Özgürlük Mücadelesi'nin tüm bileşenleri Önder Apo'yu iradi temsilcimiz olarak kabul ediyoruz. Bu durum hareketin ulaştığı düzeyi ve Önder Apo'nun tarihsel liderlik rolünü göstermektedir. Yani Bahçeli'nin açıklaması da aslında bunun bir itirafıdır. Şimdi Karayılan burada gerilla ve çünkü silah meselesi vardı yani tartışmaların odağında. Karayılan diyor ki gerilla ve silahının varlığı Türk devletinin temel hedefi olarak gösterilse de asıl mesele Kürt halkının kimlik, özgürlük ve eşitlik taleplerinin tanınmamasıdır. Onurlu bir barış ve çözüm sağlanmadıkça gerillanın devreden çıkması mümkün değildir. Gerilla Kürdistan'daki soykırım ve imha politikalarına karşı çıkmıştır, ortaya çıkmıştır. Soykırım siyaseti devam ettiği sürece Kürt halkının savunma gücü olarak gerilla var olmaya devam edecektir. Kürdistan Özgürlük Gerillası ideolojik ve siyasi bir güç olarak bölgedeki faşizm, gericilik ve ırkçılığa karşı bir özgürlük ve demokrasi mücadelesini yürütmektedir. Şiddet ve tehdit yöntemleriyle sonuç alınamaz. İşte diyor Önder Apo'ya ve Kürt halkına yönelik baskı, tehdit ve saldırı politikalarıyla sonuç alınması mümkün değildir. Bu yöntemler hem hukuki hem de insani açıdan kabul edilemez. Ve tart yani açıklamasının son kısımlarında diyor ki Önder Apo'nun fiziki özgürlüğü artık Türkiye ve dünya kamuoyunda tartışılmaktadır. Bu kazanım Kürt halkının uzun yıllardır sürdürdüğü mücadelenin sonucudur ve bu talebin geriye çekilmesi mümkün değil. Şimdi başa dönecek olursak Karayılan diyor ki biz dedik ki Önder Apo eğer bir süreç başlatırsa biz arkasında duracağız. Bizim temsilcimizdir. Zaten daha evvel K C K'de demişti ki baş müzakere, baş müzakerecidir. Burada aslında işte Öcalan'ı dinlemediler tartışması boşa düşüyor. İkincisi Karayılan diyor ki gerillanın varlığı, gerillanın silahlı varlığı bir şey değil, bir sorun değil, bir sonuçtur. Dolayısıyla tartışılması gereken ilk konulardan birisi değil. Önce sebepleri tartışalım. Niye böyle bir şey var? Ayrıca gerilla sadece silahlı bir güçten ibaret değil. Onun da altını çiziyor. Ve e, kendilerine ne İmralı'da ne de devlet ne devletten herhangi bir mesajın ulaşmadığını da özellikle vurguluyor arkadaşlar. Bu açıklamanın videolu ve yazılı hali Kürtçe ve Türkçe Fırat Haber Ajansı'nda var. Gidip izlemenizi öneriyorum. Ben bu kadarını özetleyebildim. İyi akşamlar.